Elon Musk'ın en çılgın projesi Neuralink'ten haber var. Elon Musk, Twitter hesabından yaptığı açıklama ile insan beynine çip takmayı hedefleyen Neuralink şirketinin etkinlik tarihini duyurdu. Elon Musk, Tesla ve SpaceX gibi şirketler ile geleceğin otomobillerini ve geleceğin uzay teknolojilerini üretiyor. Ancak Musk'ın projeleri bununla da sınırlı değil. Elon Musk'ın asıl hedeflerinden birinin de Neuralink adını verdiği şirket ile gerçekleştirmek üzere. Neuralink basitçe beyin makine arayüzleri geliştirmek, bunun için de insan beyinlerine pil ile çalışan çipler yerleştirmek istiyor. Bu teknoloji her ne kadar kulağa çılgınca gelse de Elon Musk'ın açıklamasına göre artık duyurulmaya hazır bile. Elon Musk Twitter hesabı üzerinden uzun zamandır dile getirmediği Neuralink hakkında bir tweet dizisi başlattı. Musk ilk tweetinde onları yenemezsen onlara katıl diyerek Neuralink'in yirmi sekiz Ağustos'ta bir tanıtım etkinliği düzenleyeceğini açıkladı. Musk sonrası tweetlerinde ise Neuralink'in projesiyle önceliklerinin korkunç beyin yaralanmalarına yardımcı olmak olduğunu belirterek ayrıntıları yirmi sekiz Ağustos'ta paylaşacaklarını söyledi. Neuralink'in projesi insanlara çip takma isteğiyle korkutsa da bunun öncelikli olarak sağlık alanında kullanılacağını bizzat Elon Musk'ın ağzından dile getiriyor. Ancak bu teknoloji sayesinde önümüzdeki yıllarda insan robot karışımı otonom insanlar görmemiz de mümkün olabilir.